Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Büyükşen olayında bir son dakika gelişmesiyle daha karşınızdayım. Afgan uyruklu şüphelinin iddia edilen kısa namlulu silahla azmettirici olduğu söylenen Abdullah Başdemir'in evinde yeni fotoğrafları ortaya çıkmış. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip yeni kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Yakında canlı yayınlarımız oradan devam edecek. Afgan uyruklu şüphelinin cinayetin işlendiği iddia edilen kısa namlulu silahla Abdullah Başdemir'in evinde fotoğrafları var. Afgan zanlı bunu inkar ediyor. Ancak ev azmettirenin evi. Ayrıca olaydan sonra bileti alınarak Konya'dan gönderiliyor. Ankara'da ise Alparslan adını kullanıyor. Şüpheli bildiğiniz gibi adliyeye sevk edildi. Siz mi yaptınız sorusuna yanlış abi Allah göstermesin Allah korusun cevabını verdi. Hem de ağlamaklı bir şekilde. Gerçekten kafalar çok karışmış durumda dostlar. Sizler bu gelişmeler ve açıklamalar hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce bu şahsiyet bu işi yaptı mı? Yoksa bunların hepsi sadece bir oyun mu? Ve Afgan şüpheli de mazlum bir piyon mu? Değerli fikirlerinizi aşağıya yazın. Birlikte tartışalım. Gerçekten bu olay daha uzayacak gibi. Görüşlerinizi çok merak ediyorum. Ben gelişmelerin bizzat takibinde olmaya devam edeceğim. An ve an sizlere aktarıyor olacağım. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.